Hepiniz videoma hoş geldiniz Helldiver'lar. Ben s0ver, namı değer Egemen. Ee, bugün sizlerle birlikte Helldivers oynuyoruz ve yanımda sevgilim var. Hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Sanki sesin çıkmıyor gibi. <laughs> Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sevgilime Helldivers'ı öğreteceğim. Evet, ses ver. İnsanlar senin yüz ifa- ifadelerini göremiyor. Kameramız maalesef yok.
Uh, ah, please keep moving through the training course at this time.
Evet.
Over.
Bir az önce bir yaklaşık on on beş dakikalığına bir deneme yaptık. on beş dakikada başaramadık bir şeyler. Oyun oynama konusunda değil, kendini hazır hissetme konusunda <laughs> mikrofonu uzaklaştırma. <laughs> Onun için yeniden şey yapıyoruz. Azıcık tutorial'da hafiften ilerlemiştik ama şu an yeniden şey yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sen de hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Evet, güzel. Kendini tanıt istiyorsan abonelerimize. Adını, nickini, kanalda ne yapacağını, neleri vaat ettiğini. <laughs> Evet. Hadi. <laughs> Sus hadi deyip. Hadi.
Ben yapamayacağım.
Uh, excuse me, please move through the training course quickly as possible.
<laughs>
Thank you. Have a good day.
Utanıyorum. Evet, utanıyorum. İnsanlar beni izleyecek.
Yapacak bir şey. İzleyecek tamam.
<laughs>
yüz doksan kişi kadar.
Kaç?
yüz doksan.
Beni hiç hayatımda yüz doksan kişi izlemedi yani.
Ben de yüz doksan mesela.
Sen beni tanıtsan.
Ya ben seni <laughs> diye sen buradasın kanlı canlı.
<laughs> Ya.
Tanıt insanlara. Hadi.
Ne diyeceğim? Nickimi söylemeyin.
Ay, nickini sonra öğrenirler. Tamam.
Tamam. Bir de sevgilin olduğumu söyle.
Onu biliyorlar zaten.
<laughs> O zaman söylemeyeceğim.
<laughs> E, tamam hadi.
Tamam.
Tamam. Ne yapacaksın? Adını söyle ve ne yapacaksın onu anlat.
Uh, excuse me, please move through the training course quickly as possible.
Ne yapacağım?
Thank you.
Ne, ne yapmaya çalışıyoruz biz şu an?
Have a good day.
Adamla bakışıyorum.
Adamın arkasına <laughs> bakıyorsun, önüne de değil.
<laughs>
Bakamıyoruz da, yapacak bir şey yok.
Sürekli bir bana arkasını dönüyor.
Karakterin yürüme şeyi. Al. Al yüzünü döndürdüm.
<laughs>
Al. <laughs>
Bana bakmak istemiyor. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Karakterin arkasından bakınca öyle oluyor. Evet.
Tamam.
Hadi. Tanıt.
Kapacağım değil mi buraları?
Tanıt. Belki kırparım, belki <laughs> kırpmam. Böyle kahkaha ata ata editte bakarsam kırpmam yani. Artık sen.
Sesim çok kötü çıktı kesin ya.
Yapacak bir şey yok.
Sesimi dinleyebiliyor muyuz?
Hayır. <laughs> Hadi ama.
Tamam. Ben yapamayacağım.
<laughs>
<laughs> Direkt oyuna girelim lütfen.
Ey tamam geç.
<laughs>
Al fareyi tut. Tamam. Söylediğim gibi.
Solla mı yapacağım bir de? Benim sol elim o kadar hakim değil.
Böyle. Bu böyle. Burası böyle. Tamam. Bunu D'ye getir. Tamamdır. Haritayı açmamızı istemişti bizden.
Bu nereye gidiyor?
Baktığın yönün şeyine doğru ilerliyorsun aslında D'ye bastığında.
E hepsi ilerliyorsa ben niye hepsini ayrı ayrı ilerliyorum?
Hayır yani. Nasıl anlatayım? Fareyi tutuşunu bir tık daha ileriye doğru al. Ya şöyle tutma, şöyle al. Tamamıyla kavra. Aynen şunu aşağıya doğru. Tamamdır. Haritadan bizde şey yapmamızı istiyor. Haritayı aç. Haritaya bas, açma tuşumuz neydi bizim? Tamam. Tamam. Sağ tuşuna basılı tutaraktan haritaya bak diyor. Farenin sağ tuşuyla haritaya bak diyor. Sürükle. Aynen. Herhangi bir yeri işaretle diyor.
Nereye işaret?
İstediğin bir yeri işaretle.
Ben bilmiyorum.
Ha tıkla yani sadece.
Bu en köşeyi işaretlerim.
Tıkla.
Denizin ortası.
Tıkla. Harita.
Tagging map.
Aynen.
Neden buraya işaret?
Senden onu istiyordu. Dedik ki haritada yaptığınız waypointler, şa yol şeyleri senin yukarıda bulunan yerde gözükür olarak şey yaptı.
Tamam.
Tamam.
Ne yapayım? Yürüyeyim mi? Ay, bir şey yaptım.
Nereye yürüyor mesela? Haritayı kapatmadın. Haritayı kapat. Haritayı kapat. Tamam.
Dağa taşa doğru yürüyorum işte.
Tamam. Tamam. Koşma tuşumuz var mesela şurada shift.
Nerede?
Ama bak W A S D ile elin orada dururken <laughs> sen mesela ben bu tuşları yaparken bütünüyle bütün her şeye erişimim oluyor.
Oha.
Sen birazcık <laughs> diye fareyi tut.
Koşuyorum şu an. Fareyi de sen tut.
E bunu ben niye yapıyorum? Mesela bizden haritada diyor ki Helldiver Training Facility'ye git diyor.
Neden bütün tuşlara basıyoruz?
Bizden buraya gitmemizi
Dropping a pin.
Tamam.
istiyor şu an. Bak haritada ya bak incele bak. Şöyle bir yolumuz var. Demek ki düz gideceğiz, sonra döneceğiz.
Dur.
Hayır. Hayır.
Ay.
Bu elin farede kalacak. Bu elin farede kalacak.
O kadar.
Aynen. Serçe parmağını. Bak. Bunu... <laughs> Serçe parmağını shift'e ver. Tamam. Bunu A'ya, bunu D'ye.
Ay çok zor.
Aynen öyle. Ve bakacağın yön bu.
Nereye gidiyorum? Ya.
Senin gideceğin yön bu tarafa doğru bakacaksın. Şeye gideceksin.
Tam dur bir ben bakacağım.
Koşmayı unutma. Bütün tuşları niye aynı anda basıyorsun?
Koşuyorum.
Yavaş yavaş. Bak.
Ya bana öyle dedin.
Hayır, bütün tuşları aynı anda bas demedim. Parmakların orada dursun dedim.
Sadece buna mı basacağım?
Hayır, W'ye de basman gerekiyor. Burada senin aşağıda bulunan şey
Tamam.
W'ye bas.
Koşmuyor benimki ya.
Canım benim, haritan açık. W'ye bas. Ya aynen. Hayır. Şunu şöyle yapabilir misin?
Yapamam.
Ama böyle yapman gerekiyor. Şunu serçe parmağına. Bak benim elim gibi yap. Aynen. Onu serçe parmağına. Bunları böyle. Bu da boş tuşunda.
İyi de hepsine basıyorum.
Ama hepsine basmayacaksın işte.
A'ya da basıyorum.
Basmana gerek yok. Tamam, mesela shift'e bas. Koşma tuşuna.
Basıyorum.
Bas. Basmıyorsun.
Basıyorum.
Bas bir daha bas.
Basıyorum.
Bir defa basar mısın? Hayır. W'ye basarken shift'e basman gerekiyor. Shift'e basarken W'ye değil. E, işe yaradı ama yani. <laughs> Öyle değil.
Welcome to Helldiver training. Your instructor is waiting for you up ahead.
Mesela gel.
Burası mı?
Please proceed.
Aynen öyle.
Ben görmedim geldiğimiz.
Klavye bakıyorum.
I'm General Brash, Super Earth's oldest and most grizzled war hero, and I'm not easy to impress.
Hop. Bilmişsin aşağı.
Helldiver training is the toughest test in the galaxy, but I can tell that doesn't scare you. Impressive. Now, enough jib-jab.
Yürüyorum artık.
Ama bak öyle de klavyeyi tutma.
The upcoming obstacles will take everything your exceptional physique can muster.
<laughs> Yavaş yavaş. Bir parmak shift'te, serçe parmak shift'te. Tamam.
This is it, the real
Tamam.
Yani bir tık daha ileri alayım senin için.
deal. Get to it, soldier.
Elini buraya koy. Tamam. A, A'ya koy. Yüzük parmağını A'ya koy. Tamam. Orta parmak işareti. Tamam.
Ya hepsine basıyor elim.
Şunu
Elim hepsine birden basıyor.
şunu tutman gerek. Şimdi sana diyecek hangi tuşa basman gerekiyor diye. İndi. C'ye basarak eğil diyor. D'nin altında. <laughs> Fareyi bırakıp şey yapma.
<laughs>
Bak, yürü. Ama baktığın yön de önemli. Onun için fareyi tutman gerekiyor.
Nereye bakayım?
Aslanım benim. Dümdüz ilerleyeceksin.
Tamam.
Boşluk tuşuna bas ki zıp, zıpla ya da tırman diyor. Tamam.
Koşayım mı peki? Nasıl zıplayacağım?
Boşluk. Boşluk. Elini bırakma o şeyden.
Ya aynı anda hepsini yapamam.
Hepsini yapman gerekiyor.
<laughs> Benim, benim sağı, bunu sahaya alamıyoruz mu?
Hayır. Sen, sen hayır.
Burayla oynayamıyor muyum?
Orada işin çok farklı olacak. Orayı da kullanacaksın.
Ben zıpladım ama öyle canım istedi yani.
Tamam, senden orayı tırmanmanı istiyor mesela. Aynen. Ya koşacaksın ya da boşluk tuşuna basacaksın.
In all my years, I've never witnessed such acrobatic
Tamam.
Burada diyor ki alt tuşuna basarak yatmaya geç diyor.
perfection. I think you're ready for our highly realistic battlefield
Alt tuşuna geç.
Niye?
simulator.
Buradan eğilerek ilerleyeceksin.
That's right, the real
Bas W'ye.
Koşacak mıyım?
deal.
Eğilerek yatarak koşamazsın. Fareyi kullan, döndür bak şöyle.
Tamam.
Tamam, buradan aslında atlamamız gerekiyordu ama öleceğim.
Ben atlayayım o zaman. Ya, ya bunu niye söylemiyorsun?
Ama orada atlaman gerekiyordu dedim, geçti.
<laughs>
<laughs> Yürürken alt tuşuna bas.
Nasıl ya?
Tam böyle bak. Şurada dive here is. Bu shift koşmak bak.
Eğileyim.
Al. Tamam. Buradan mesela şimdi şey yaptım. Bas W'ye ilerlemeye devam et.
İyi de öleceğim dedin.
Yatarak öyle bir şey olmaz diye düşünüyorum. Artık ilerler misin? <laughs> Atla.
Yap! Ölüyorum.
<laughs> Ben şey yapmıyorum.
<laughs>
Bak. Fare.
Ya ne yapmam gerektiğini bana daha detaylı söyler misin?
Evet, daha detaylı şekilde anlatmaya çalışıyorum. Hayır, alt tuşuna öyle basınca olmuyor. Sana burada gösteriyor. Burada atla diyor. Sen burada bir şey yapma.
Atlayacağım.
Aynen. Şuraya kadar gel mesela.
Tamam.
Atla.
Alt tuşuna mı basacağım?
Evet.
Atlayacak mıyım?
Alt tuşuna bas. Ve dümdüz devam et.
Ya
W ile. Aynen öyle. Dümdüz merdivenlere doğru ilerle.
merdivenler.
Tam önünde. Mesela geçti.
Impeccable. Like I always say, the best
Şey. Boşluk tuşuna bas.
Yürüsene.
simulation is a real simulation.
Kalkarsın.
Now, activate the battlefield injury
Boşluk zıplama oyunda zıplama gibi bir şey yok.
Aha.
simulator.
Boşluk tuşun genellikle hayır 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 hayır.
Ne yapacağım? Şuraya doğru yürüyorum.
Aynen öyle.
Buraya doğru.
İşaret çıktı. İşarete doğru ilerle.
Ha, tamam.
Ama bak <laughs> öyle değil. <laughs> Aynı anda kullanır mısın?
Geldim.
Hayır. Tek elinle.
Ya zorlanıyorum.
Farkındayım.
<laughs>
<laughs> Geri gel. Geri gel. Geri S. Geri gelmen S. Tamam.
Bana demedin ki.
Ama fareyi de kullan. Hani şuna gelmen gerekiyor mesela.
Ne yapacağım? Geldim aslında.
Hayır gelmedin, onun tam önüne gitmen lazım. Ha bak.
Geldim. E.
Etkileşime geç diyor. E. Geçtim. İğneyi sapladım.
Ya niye sürekli bize bir şeyler <laughs> yapıyorlar?
Burada kanamamız var. Aa, kolumuz felçli kaldı.
Grit your teeth, soldier.
Niye öyle oldu?
Grab that stim and patch yourself up.
Burada bize Steam verdi. Al. Hemen V'ye bas. Bu Steam basmak senin sağlığını tamamıyla fulluyor.
There, good as new. Now, look sharp.
Ve de yanında da şey veriyor da stamina veriyor da
You're about to encounter democracy's sworn enemy, recruit.
İlerledim. İlerleyelim.
Yani koşalım.
İlk W'ye basman lazım. Sonra bir kere Shift'e dokunman lazım. Yeterli olur. Fare hala kullanmıyorsun.
Ya burada yine bir şeyler var. Ben geri kaçacağım.
Hayır.
There it is.
<laughs>
The Terminator, the Scourge of Liberty.
Bu ne?
Arm yourself
Sana yanaşamayacak.
Yürüyemem.
and show that bug the
Hayır, böceğin üstüne yürüyemem.
Sana yanaşmayacak.
true meaning of freedom.
Mesafen var. Asi tutorial'da böcekler var ama.
Ya bana böceksiz bir şey açar mısın?
Tutorial'daki böceklere karşı hiçbir şey yapamam.
Zıplayacak mıyım üstüne?
Hayır, hiçbir şey yapmayacaksın. Bak sana şurada gösteriyor. Şuraya gider misin?
Tamam gideyim dur.
Fare. Fareyi kullan.
Of ya.
Sana burada bir tane şimdi silah verdim.
Ya böcek bana bakıyor, böcek bana bakıyor. <laughs>
Tamam. Mermiyi de al. Şimdi R tuşuna bastığında yüklemeye giriyor. Mesela düşmana nişan al.
Düşmanımız böcek mi?
Evet. Düşmanımız böyle. Fa bak fareyi bir tık daha Aynen.
Nasıl nişan alacağım? Ha, şurayı gösteriyor.
Aynen.
Dur.
Sık.
Hayır, o tuşla değil.
Nasıl? Neyle sıkacağım?
Diğer tuş. Bu nişan aldı. Buradan sıkacaksın.
Tamam. Ha.
In high precision.
Oh tamam.
Now, use a grenade to close up that bug hole.
<laughs> Ne yapacağım şimdi?
Otherwise, they'll just keep coming.
Sana bomba aldım. Bombayı al. G'ye basarak bombayı fırlat.
Fire in the hole.
Ama dur.
Niye fırlatayım ki şu an?
Şuradaki deliği kapatmam gerekiyor. O deliği kapatmak için tam şuradaki kapağın nişan al. Aynen. Şurayı nişan al. Y'ye bas. G'ye bas. Ha, yukarı doğru. Bir tık daha aşağı indir.
Ha, o zaman aşağıya yapayım ki yukarı gitsin. Aşağıya, yukarı yapayım ki aşağıya gitsin.
Hayır, öyle şey kazandıramazsın. Onun için kırk beş dereceden daha yukarı çekmen gerekiyor.
Böyle yani.
Tamam da ona gerek yok. Yollayabiliyorsun tasarım olarak.
Aşağıya mı göndereyim?
Tamam. Mesela şimdi G'ye bas.
Fire in the hole.
Çekme. Yine gitmedi.
Nasıl, burada fizik kuralları işlemiyor mu?
Fizik kuralları çok iyi işliyor.
Bende niye işlemedi?
Girdi.
What a catapult of an arm!
Evet.
Tamam.
On to the next section.
Bir tık daha aşağı bak. Güzel.
İyi de yukarıya atmam gerekmiyor mu fizik kurallarına göre?
Yeni bölüme geç. Dön. kırk beş dereceden üstündeyse yukarıya doğru attı. Şimdi niye videoda matematik tarzı, fizik tartışıyoruz?
<laughs> Tamam.
Bildiğin on ikinci sınıf konusu atışlara döndürdük.
Tamam pardon.
İlerle dedi şu an.
Nereye?
Stratagem range'e dön.
Buraya mı?
Yolun devamı ne taraf? Bak arkan kapalı.
Dur.
Dön.
Burada var yol.
Aynen. W'ye bas. Shift'e hemen bir kere bas çekiyor. Aynen öyle. Geldi.
Look up in the sky, recruit.
Nereye?
Şimdi buradan geldiler.
That there is a super
Ya bir sürü böcek var ama böyle
Ama sana gelmiyorlar.
destroyer. And its all-powerful
Sakin. C T R'ye basarak
ben onlara
stratagems are
stratagem range'e kaç.
bakmayacağım.
yours to command.
C T R en son.
Use a stratagem now to take care of those bugs.
Basılı tutmalısın. Şimdi senden bunu yapmanı istiyorum.
Just make sure you take a few steps back.
Orbital Precision Strike. Sol sol yukarı. Farenin sol tuşuyla atacaksın ama düşmanlara atma.
Ya onlara bakamam. <laughs>
Evet, silahla da sıkarsın ama bekle.
Tamam.
Cooldown'u doluyor.
Tamam.
Doldu. Tamam. Sağ sağ yukarı. Onlara doğru at.
Ay pardon ama çok suratıma bakıyorlar.
Ay. <laughs> Bir şey olmaz.
<laughs> Tamam bekliyorum.
Tamam. İnanıyorum yapacaksın.
Bastım.
Sağ sağ yukarı. Böyle sağ tık yap. Sağ tık. Tamam bak tam nereye olduğunu kafasına atma.
Neden?
Önüne doğru atma. Bunun bir yüzeye yapışması gerekiyor ki.
Buraya atayım o zaman.
Tamam at. Onlardan sekip sana gelir belki gelir. Tamam geldi. Mesela.
Bana mı geldi?
Hayır bir sorun yok.
Oh tamam.
Kalk ayağa. Koş koş.
Ah, the will of
Çok iyisin.
Burada bir tane kalmış bak.
democracy.
O bacağı
Good work.
Ha tamam. Nereye? Şuraya gittim artık.
Aynen. Devam.
Dur.
Next lesson, Helldivers fighting
Yani öğreniyorsun. Şimdi
Ay adam
squad.
biz
var.
Meet your new
bu bizim
<laughs>
squad mate.
arkadaşımız, o bir Helldiver.
Greetings, fellow Helldiver.
Biz bir Helldivers.
What a fine soldier.
Başa sıktım.
Your brother at arms.
İnşallah.
A battle-forged bond that could never be replaced.
Dur. Oyun sana diyor ki işte bu kadar öldü asker şey oldu.
Until now. Here's your real lesson, soldier.
Sen kaçırdın ama arkada arkadaşın öldü.
Squad mates can and will perish tragically
Ne? Maketto?
Tamam o arkadaşın da.
all the time.
Oyun sana diyor ki C T R'ye bas, stratejim.
Now, use the reinforcement stratagem to have another Helldiver take their place.
Açık diyor. Reinforce.
Yukarı aşağı sağ sol yukarı. Aynen öyle. Fırlat.
Nereye?
Boşluğa.
Niye?
Bu senin arkadaşını yeniden götürmeni sağlıyor.
Ha.
Sen de oyun oynarken çok şeyler yaşadın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir parantez açayım. Bu ay, mikrofonu uzaklaştırayım.
Well done, soldier.
Şöyle bir parantez açayım.
It takes uncommon resolve to move past the death of your ally with so little pause.
Ee, Açelya'nın şu ana kadar herhangi bir şekilde bu kadar bir bilgisayar oyunlarıyla bir şeyi yok.
<laughs>
A- maket arkadaşının niye yanına niye gitti? <laughs>
Görmek istedim.
O zaman şey yap, geri gel.
Vurayım mı?
Hayır hayır, zaten vuramazsın, taşıyor.
Yani evet.
Tamam, ileri git. Eski nişancı şeye gel.
Ne yapayım?
Sağ tıkla olan geri bak. Ona.
Ona mı, onu mu vuracağım?
Aynen. Hayır hayır. Farenin orta yuvarlağına tıkladığında böyle keskin nişancı şeyine geçiyorsun.
Aa.
Silahın birinci şahsına. Ayıp. Ayıp arkadaşını hain. Normalde arkadaş yorumlara hain olarak yazarsanız çok sevinirim. Göz göre göre vuruldu.
Ama vuramazsın dedin.
Yüksek ihtimalle vuramazsın dedim işte.
Vurabiliyormuşum.
Ayıp etti.
Ama vuramıyorum sanmıştım.
Ayıp etti. Ayıp.
<laughs> Tamam. Onun intikamını alırım ben. <laughs>
Seni vuracaklar.
Tamam.
Şimdi fareyi bir tık daha düzgün tut. Aferin. W, W.
W. Aha.
Tamamdır. Buradan senden silah almanı istiyorum.
Load yourself up, recruit. This is the real deal.
Güzel, aynı anda basmayı öğreneceğim.
It's just you, the gun in your hands, and two thousand megatons of explosives in close orbit.
Al. bir, iki, beş tuşlarında ana silah, destek silah ve de ikinci silah ve destek silahını döndürebiliyorsun.
That's it!
Mesela bir senin ana silahın.
Bir mi kalsın peki bende?
Evet.
Tamam, ben yürüyeceğim artık.
Aynen. Mermiyi al. Fareyi kul fareyi kullanmayı unutma.
Savruluyor sağa sola.
<laughs> Bak mesela şeyim yok.
<coughs>
Şarjörüm boşta.
Piece of advice.
Yeniden yükledim.
Moving
Bomba at.
Ay kapı
around makes it hard to
Yanlardaki bomba al.
açıldı, dur.
aim. For A-list accuracy, stay still while you shoot.
Ya benim fare gitmiyor ben.
Ya fareyi kullanmıyorsun ki. Bak fare gidiyor. <laughs>
Ben yürüyeceğim artık.
Oradan yürüyemezsin.
Zıplayayım.
Üstünden geçebilirsin belki.
Üf.
Mesela geri gel.
<laughs>
Güzel. <laughs> Yavaş. Şimdi sana doğru gelecekler. Böcekler.
Ben ben gidiyorum. <laughs>
<laughs>
Ama hani böceksiz oynaşacaktın.
Ya tamam öyle dedim de yapabilecek bir şey mi var? Oyunun daha ilk değil o.
Ay böcek mi bunlar?
<laughs> Oyunun şeyi o.
<laughs>
Şimdi diyor ki oradan çıkacak böcek yuvasına bak şuradan çıkacak.
Nereden çıkacak? Ay.
Bomba at diyor. İleri ileri ileri.
Bomba nasıl atılıyordu?
G ile atacaksın da çıkacaklar. Vur. Vur hemen. Silah ona çek.
Nasıl vurayım?
Sağ tık kullanıyor.
Öldü, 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 öldü. Sakin. Yeniden yüklemeye bastım. Bir daha geliyor. Sık ona. Öldü.
Nasıl öldü? Bence ölmedi.
Tamam yürü, koş hemen. Bomba atacağız. Sağ tığı bırak. Sağ tığı bırak. Tamam.
Ben ben onu da öldüreceğim.
Sık. Öldü.
Ay, üst- ay, üstüme geldi.
Tamam. Tamam. <laughs> Ve ben bombayı atıyorum.
<laughs> Sen at da ölsün.
Those unthinking bugs never stood a chance against a genius
Ya bacağı var yanımda.
Ölü.
Var-
tactical mind like
Yürü.
ama var yani.
yourself. You are literally invincible.
Ben seninle böceklerle oynayamıyorum. Sola sola. Sol. Fareyi kullan. Fareyi bir tık daha düzgün tut.
Ya dur, farklı bir yere gidiyorum ben. Buradan ne çıkacak?
Yok, burada dikkatli ol diyor.
<laughs>
Caution. Devam et.
Tamam.
Hold up, recruit.
Stratejim menüsünü aç diyor.
It's finally time to call in the big guns.
Aç. Machine gun almanı istiyor. Basılı tutacaksın.
Use the support weapon stratagem to get yourself a real weapon.
Sol. Tamam. Ben söylemeyeyim.
Tamam. Yaptım.
Tamam. Fırlat.
Neye, nereye?
Bu senin destek silahın. Onun için yakına falan atsan daha güzel olur.
Yakına attım bence.
Bu kadar yakına.
E dese, desene.
E, tamam, sadece söyledim zaten yani. Ve al.
That's the stuff! Now, use a resupply stratagem to get yourself some more ammo.
Neye basıp alacaksın. Bu senin üçte oluyor abi. Şöyle üçe bastım.
Gene bas diyor.
Resupply almanı istiyor. Bas aşağı aşağı yukarı sağ. Hemen burada yakına atabilirsin.
Şuraya attım o zaman.
Bu resupply, yukarı bak. Hayır hayır. Yukarı bak bak yukarıdan gelecek şimdi o.
Tamam. Üstüme düşecek. Aa, bu senin üstüne düşen şey mi?
Hayır ya, niye hatırlıyorsun? <laughs>
Load up, soldier, because playtime's over.
Ya benim üstüme düşmesini ben aylar önce yaşadım.
You've reached your final test.
Shorts olarak attım. Sen bunu nasıl
This is the
<laughs>
hatırlıyorsun?
real deal.
İzledim.
Get to it!
Ayıp ya. Şöyle bak, sana şöyle ufak bir bilgi vereyim. Destek silahın kaçtaydı?
Hı. Bir,
Destek silahı.
iki, üç.
Destek silahı. <laughs> Zaten başka bir şey kalmadı.
<laughs>
Ana silahım. Tabanca ve destek silahı olarak geçiyor.
Ha tamam. Yürüyeyim mi ben artık? Ya bu niye atlamıyor ki?
Yürüyebilirsin ama onun üstünden çıkılıyordu, o değiştirildi. Şimdi atlama tuşumuz yok.
Atlama tuşu neydi? Ben onu da unuttum. Tap mıydı?
Zıplama, zıplama tuşumuz yok.
Nasıl?
Dedim ya.
Az önce zıpla diye bir tuş gördüm ben.
Yerden üstünden atlama var.
<clears throat> Tamam. Boşluk muydu?
Hı hı. Ya da hızlı şekilde koşacaksın.
Dur.
Ufak bir bilgilendirme geçeyim. R tuşuna basılı tut. Burada rounds per minute, yani dakika başına atılan mermi sayısı olarak dokuz yüzde kullanmak normalde tavsiyem.
Hmm.
Yeni oyuncusun.
altı yüzlük.
altı yüz otuz şey. Yavaş yavaş sıksın. En azından şey yaparsın. Şimdi ilerle.
This area is in dire need of
Son test.
Ne testi?
liberation from the Terminid Scourge.
Super Earth bayrağımız bizim şanlı bayrağımız.
Activate that terminal!
Dünyamız. Terminale tıkla. Bunu yap.
Baştan yanlış yaptım.
Bunu yapmayacak mı?
Hayır hayır.
Ha, <laughs> tamam.
Dur. Tamam. Terminale yazdım. Bir daha geliyor.
I've never seen such flawless terminal activation.
Abi Super Earth bayrağını al. Super Earth bayrağını gidip aldıktan sonra buraya bırak.
Now, somewhere around here is the flag of Super Earth. Find it and plant it where all can see its democratic glory.
Terminale yanaşmak için E, bırakmak için tekrar E'ye basacaksın. Bayrağı aldım.
That's the flag of Super Earth, recruit.
Sen artık tabancaya döndü.
Plant it in the designated area.
Buraya mı bırakacağım?
Bayrağı buraya dikmeni istiyor senden.
İstediğim yere mi?
Buraya işte. Diktim.
Ay yan oraya dikmiş.
Tamam tamam problem değil.
Make sure you show it the proper
Tamam.
Bayrağı saygı duruşuna geçmek için B tuşuna bas diyor.
respect.
B tuşuna bas.
Tamam.
Ve bütün böcekleri öldür. Öldür.
Ya al sen öldür ya.
Taramaya başla. Taramaya başla.
Ben yapmıyorum.
Canım lütfen yapma.
<laughs>
Say hello to democracy!
Üstüme geliyorlar ama.
Hareket et hadi. Çekilme zaten bitti. Ya bu kadar.
Glorious work, recruit!
Olsun.
Taramanın gerek yoktu.
Böcek sonuçta.
Already you've advanced the cause of democracy
Ufak bir parantez.
Yine mi öleceğim
farther than any soldier I've
Hayır hayır.
ya?
ever seen.
<laughs>
You've proved your worth.
Ufak bir parantez açayım şöyle.
You're ready to don your cape.
İzleyenler için. Senin için değil yani.
Ha tamam.
Araknofobisi var. Onun için birazcık böceklere karşı oynamak istemiyorum.
Now there's a Helldiver.
Şeyimizi aldık.
You remind me of a younger me.
Keyfimizi aldık. Artık bir e, süper dünya savaşçısıyız.
Fearless and vulnerable and seven feet tall. You're finally ready for the realest deal of them all.
Extraction available diyor. Mesela Extraction nerede sen görüyor musun?
The Galactic War.
Bil.
Buraya yürüyorum işte.
Liberty, democracy, justice.
Tamam, nerede olduğunu bilmeden geldin. Tab'a basacaktın mesela.
They're in your hands now.
Aa deseydin ya.
General Brash, over
Artık harita takibi senin işin oluyor.
<laughs> Ben haritaya basmıyorum ki hiç.
and out.
Hiç basmadın, evet.
Evet yapma.
Ve bu şekilde artık tutorial bitecek diye düşünüyorum. Tutorial bitiyor. Ve evet, tutorial bitmiş. Silahımıza döndük. Silahımızı döndürmek ama döndürmüş. Yürü bakalım ileriye doğru. Yürü yürü.
Niye sinsice bir şey söyledin şu an bana?
Fareyi de al.
Öleceğim mi?
Hayır, ölmeyeceksin. Gemidesin.
Ha tamam. Bu kim?
Gemide bir şey yok. Buranın sevilmeyen karakterleri.
Nothing beats spreading democracy in a fully
Öldürebiliyorsun.
Hayır, hayır, hayır.
upgraded super destroyer. Well done, Helldiver.
<laughs> Dur.
<laughs>
Çok hızlı öğreniyorlar.
Keep up the good work, Helldiver. Once we win, the planets we're fighting over will finally be allowed to prosper,
Mesela ben her zaman videoyu nerede başlıyorum? Şurada başlamıyor muyum? İleride.
Evet dur ben
Oraya ilerle hemen.
like the rest of the Federation.
oraya gideyim, konuşmayacağım.
Tamam. İlerle, ilerle. Tamam, dur.
Burada mı durayım böyle?
Aynen.
O kim?
Saygı duruşunu nasıl geçiyordun?
B.
Tamam. Kendine doğru çevir kamerayı. Kamerayı kendine. Aynen öyle. Aferin lan, başardın.
Nasıldı sence? Can çekiştin mi?
Evet. Klavyeyi kullanamıyorum. <laughs>
Öğreneceksin. Yavaş yavaş olacak. Bir anda olacak bir şey değil zaten. Ama zevkli miydi sence? Böcek kısmını saymazsak.
Zaten on beş dakikası böcekti.
E, geri kalan kaç dakikası kaldı?
üç falan. <laughs> Yok, güzeldi evet.
E, genel şeyleri öğrettin. Seni zorluk birde robotlara artık ileride almayı düşünüyoruz.
Yürü, yürüyeyim mi ben?
Hayır ya, şimdi değil.
Tamam.
Kamerayı da onlara çevirmen gerekiyor ki. Kamera düşün. Bir tane video izliyorsun. Adam kameraya değil yan şekilde durarak. Aynen böyle. Bu adam nereye bakıyor demez misin?
<laughs>
Dersin. Onun için böyle çevir.
Tamam.
Bir şey diyecek misin abonelere? Yani bir şey demen gerekiyor mu hani?
Gerekiyor mu?
Sanki.
Ne demem gerekiyor? <laughs>
Ayıp ama ya. Hiçbir videomu izlemiyor. Çok ayıp.
Şu an video bitti mi?
Hayır, bitmedi. Videonun sonuna geldik. Hani videonun sonunda ben ne diyorum mesela?
Aa, İyi de oyun bu kadar mıydı?
Sadece bu videoyu tutorial'ı oynattım sana.
Ha. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim.
He. Aferin.
<laughs>
Ee, başka? Tamam, hani bir şeyler daha var. Bir teşekkür ettin.
Tamam.
İstekte bulunacaksın ve veda olacak.
Abone abone olmayı unutmayın.
Tamam, bir şey daha isteyeceğim.
Like.
Aferin. Veda kısmını artık geçebilirsin.
Görüşürüz.
Bu kadar mı? <laughs>
<laughs>
Kovdun adamları. <laughs>
Ya
Ben iyi dileklerle birlikte görüşürüz diyorum. Bu video müzik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay deyip kapatıyorum.
Tamam.
Kapatalım mı?
Kapatabiliriz.
Tamam, kapattık. Bay bay.